Evet. yedi ile sekizin ortası e, iskeleden sancağa.
İskeleden sancağa anlaşıldı. Temiz, buradan hiçbir şey yok. Gayet güzel.
Tamam. yedi numaralı kapak sancak taraf kıçtan başa.
Sancak kıçtan başa anlaşıldı.
Evet. Şimdi sekize geçiyoruz. Sancak taraf baştan kıça doğru.
Baş sancak taraf baştan kıça.
Evet. sekiz ile dokuzun ortası sancaktan iskeleye. sekiz numaralı kapak iskele taraf kıçtan başa.
İskele kıçtan başa.
dokuz numaralı kapağa geçiyoruz. İskele taraf baştan kıça.
İskele baştan kıça.
İskeleden sancağa dokuz ile onun ortası.
İskeleden sancağa dokuz ortası.
Evet. Sancak tarafı kıçtan başa dokuz numaralı kapak.
Kıçtan başa dokuz numara anlaşıldı sancak.
Evet, on numaralı kapağa geçiyoruz. Ee, sancak taraf baştan kıça.
Numaralı kapak sancak taraf kıçtan başa.
Baştan kıça.
Kıçtan kıça anlaşıldı. Burası da temiz su abi, hiçbir şey yok.
Tamam, şimdi sancaktan iskeleye arkadan.
Sancaktan iskeleye gayet güzel.
Hı?
Yani o kapalıydı herhalde.
Ha, ben dur dur dur. Hop.
Ben kapatayım şu anda.
Kapatmayayım, tamam. Şimdi on numaralı kapak iskele taraf kıçtan başa ve bitiyor.
Anlaşıldı. İskele kıçtan başa.
Tamamlandı. Kapatalım mı? Oldu. Teşekkür ediyoruz. Stop.
Bir sorun var mıymış kaçak bir şeydi.
Var mı herhangi bir şey? Aa, Levan, one guys.
Gayet güzel su abi, hiçbir şey yok.
Uh,